Aksaray Nevşehir istikametinde devam eden bir araç Cevher Dudayev Mahallesi üst geçidine yaklaşırken araç e, direksiyon hakimiyetini kaybediyor. Refüje çarpıyor. Refüje çarptıktan sonra elektriğine, elektrik direğine çarpıyor. Elektrik direğe karşı yöne geçiyor. O arada da trafik akışı devam etmekte. Bir tane konek araç direği, direği görünce yavaşlıyor ve arkasından gelen B M W marka başka bir araç da e, konek araca çarpıyor. Konek araç e, kaçıyor bu sayede. Diğer iki araç da burada bekliyor. Herhangi bir e, yaralama, herhangi bir ölüm söz konusu değildi.